Önce korkunun kendisini yeneceğiz. Yani kendimize sahne korkusu, sahne korkusu demeyeceğiz. Önce sözcüğü değiştireceğiz, dönüştüreceğiz. Ne diyeceğiz? Korkuyu öldürüyoruz, onun yerine sahne heyecanı diyeceğiz. Çünkü heyecan yönetebileceğimiz bir kavram. Dolayısıyla sahne heyecanını nasıl yönetebiliriz diye bu sürece bakacağız. Gayet basit, işinize yarayacak birkaç yöntemden bahsetmek istiyorum sahne heyecanı ile ilgili. Birincisi, benim şu anda yaptığım gibi bir dayanak bulun. Yani bir uzaktan kumanda ya da küçük notlarınız ya da bir kalem. Çünkü genelde biz sahneye çıktığımız zaman elimizi kolumuzu ne yapacağımızı şaşırırız ve kafamız bir oraya takıldı mı heyecanımız daha fazla artmaya başlar. Dolayısıyla minik de olsa bir uzaktan kumanda ya da kalem ya da notlarınız size bir güven verecek, adeta bir dayanak işlevi görecektir. Bir başka şey, tırnak içinde egoist olmayın diyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki bu ne demek? Egoist olmayın derken şunu söylemek istiyorum. Konuşmanızla ilgili beyninizin merkezine kendinizi koymayın. Sahne heyecanımı nasıl yeneceğim? İnsanların karşısına çıkacağım, rezil olacağım. İnsanlar beni değerlendirecek ve belki başarısız bulacak. İşte kalbim art, e, hızlıca art, e, atacak ya da terleyeceğim gibi cümlelerin ortasına bakalım. Kimle ilgili? Bütün bu cümleler aslında benle ilgili. Dolayısıyla ben merkezli olmak yerine diyorum ki beyninizin merkezine dinleyicilerinizi koyun. Dolayısıyla dinleyici odaklı düşünün. Dolayısıyla tırnak içinde egoist olmayın. Bu da sahne heyecanınızı kontrol etmeniz, yönetmeniz açısından çok önemli bir başka ipucu. Yine sahne heyecanımızı tetikleyen bir başka unsur maalesef mükemmelliyetçi yapı. Nedir mükemmelliyetçi yapı? Her şeyi en iyi şekilde yapma gayreti. Evet, bu gayreti göstereceğiz ama insanız. Hata yapabiliriz, şaşırabiliriz. Bu da çok doğal. Ama mükemmelliyetçi bir yapı ne yapar? Farkında olmadan sizi hataya odaklar. Yani heyecanlanmamalıyım dedikçe heyecan, hata yapmamalıyım dedikçe hataya endekslersiniz beyninizi. Dolayısıyla mükemmel olayım derken iyi bir konuşmada yapamaz hale gelirsiniz. Dolayısıyla hep hatırlayın. İnsanlar eğer iyi niyetle çalışmış ve samimi bir şekilde konuşma yapıyorsanız zaten size toleranslı davranacaklardır. Ufak tefek yapacağınız hatalara çok fazla takılmayacaklardır. Ama siz kafanızı çok fazla hata yapmamalıyım endişesine takarsanız hata yapma ihtimalinizi arttırırsınız. Dolayısıyla lütfen mükemmel olmaya çalışmayın. Sahne heyecanınızı yönetmek istediğinizde bir başka değerli ipucu ise şu.
Bir kişiye konuştuğunuzu düşünün. İsterse karşınızda yüz kişi, bin kişi olsun. Neden bir kişiye konuştuğunuzu düşünün? Çünkü arkadaşınızla konuştuğunuz zaman heyecanlanmazsınız. Öyle değil mi? Ama beni, ben binlerce kişinin karşısına çıkacağım ya da yüzlerce kişinin karşısına çıkacağım demek bile sizin heyecanınızı arttırır. Oysa isterseniz yüz kişiye konuşun. Özünde gerçekte olan herkese tek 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 ulaşmaktır. Dolayısıyla yaptığınız konuşma herkes tarafından ayrı ayrı algılanacak ve özünde aslında herkese birebir ulaşacaksınız. Dolayısıyla arkadaşınızla konuşuyormuş gibi düşünürseniz hem sahne heyecanınızı yönetirsiniz hem de konuşmaların son derece doğal bir sohbet havasına dönüşür. Sahne heyecanınızı yönetmenin olmazsa olmazı ise hazırlık. Mutlaka hazırlanın. Çok sevdiğim bir söz vardır. Eğer hazırlığı ihmal ederseniz başarısızlığı hazırlarsınız. Dolayısıyla ne kadar iyi bildiğinizi düşünürseniz düşünün, muhakkak hazırlık yapın. Yapacağınız hazırlık sizin sahne heyecanınızı kontrol etmenize, yönetmenizde çok etkili olacaktır. Ama hemen bir not düşmek istiyorum. Hazırlık yapmak demek ezberlemek demek değildir. Kesinlikle ezberlemeyin. Çünkü ezberlediğiniz zaman konunuzu ya da dinleyicilerinizi düşünmek yerine o ezberlediğiniz sözcükleri hatırlamaya çalışırsınız. Bu hem sizin doğallığınızı yok eder hem de sahne heyecanınızı tam aksi şekilde arttırır. Dolayısıyla hazırlık var ama ezber asla yok.